Merhaba arkadaşlar. Birol Karalı kümesinden herkese sevgiler, saygılar. Kümesimde fındık fareleriyle başım belada arkadaşlar. Dolayısıyla onlarla mücadele etmek için bu yapışkanı aldım. Fare yapışkanı. Bir parça peynir şöyle ortaya koyuyorum. Ve bunun etrafını e, şimdi yapışkanla dolduracağım. Bakalım sabaha kaç tane fare yakalayacağız. Şöyle. Ne yapıyor lan o, coşturdu ha. Takla üstüne takla. Maşallah diyelim, nazara gelmesin. Şöyle arkadaşlar buluyorum. Bu kartonun bir tarafı böyle yağlımsı bir karton. Normalde herhangi bir kartona yaparsanız bu şeyi çok çekebilir. Ee, tutkalı bünyesinde çekebilir, emebilir. Ben emmemesi için böyle bir tarafı yağlı bir kağıt seçseniz daha iyi olur diye düşünüyorum. Bu sanırsam yeterli. Bakalım sabaha kaç tane fare yakalayacağız. Ne diyor atalarımız? Zengin olsaydı, çalmakla zengin olunsaydı fareler zengin olurdu diye, değil mi? Tam şu noktaya koyuyorum arkadaşlar. Burası, bu bina eski bir bina. Dolayısıyla hemen hemen bu bina kaç yaşında biliyor musunuz arkadaşlar? Ee, yaklaşık kırk yaşında bu bina. Eski bir yapı. Dolayısıyla çok farelere müsait yerler var, delikler var. Birkaç yerden girip çıktıklarını görüyorum. Bakalım sabaha kaç tane hırsız fareyi yakalayacağız. Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Kaç tane hırsız fare geçecek elimize hep birlikte göreceğiz. Hatta onlar böyle daha kuytu yerleri severler. Üstüne bir şey mi kapatsam bunu? Yok, gerek yok. Sabaha görüşürüz hep birlikte. Evet dostlar. Bir tanesi yakalanmış.
Bir tanesi yakalanmış, görüyorsunuz. Bir tanesi yakalanmış. Ben daha çok bekliyordum ama bir tanesi yakalanmış. Yavruşlar aç mısınız? Aç mısınız? Ses verin bana. Aç mısınız? Ses verin. Aç mısınız? Ses verin bana. Farenin peşinde, peynirin peşindeki farenin son görüntüleri. Vay be.